Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah, hayya alel salah, hayya alel felah, hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Yusuf Naci, Yusuf Naci, Yusuf Naci olsun inşallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah, hayya alel salah, hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kâmet salah, kad kâmet salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. İsmin Yusuf Naci olsun. Hem kendini hem aileni kurtarasın. Hem Yusuf Peygamber gibi akıllı insanlığa önder olasın. Hem de ufukları açan, insanlara yollar gösteren olasın. Abilerine, ablana, annene, babana hayırlı evlat olasın. İsmin Yusuf Naci olsun. Güzellikler seni bulsun. Abinlerle, ablanla, annenle, babanla hep ahiret eksenli yaşayıp, ahireti kurtarma hedefiyle yaşayıp, dünyanın da kurtulmasına vesile olacak güzel işler yapacak insanlardan olasın. El Fatiha. Amin, amin. Allah razı olsun Nagihan.